Uy. Aha. Siz benim bahçamın ilk mahsulleri mi olacaksınız siz? Ha? Oy. Güzel güzel ekeceğim ben sizi. Ondan sonra benim oğluşum afiyetle yiyecek inşallah. Uy. La bu ne? Uy Kuzey. Aha, taşı ayıklamamışsınız ya. Uf, böyle olmaz ki. Aha, bunun üzerine ekilmez. Bu kocamanmış. Bu ne böyle? Uy tövbe bismillah. Uy bu ne? Uy Kuzey! Kuzey! Uy Allah'ım! Kuzey!
Ne oldu?
Kuzey! Koş koş! Diyorum görmüyor mu bu ne?
Hamlet.
Ne?
Ya derviş.
Ya Kuzey kurban olayım, bu kimin kafası? Niye bizim bahçemizde?
Ya aşkım dün biz onu buraları kazarken bulduk. Poyraz başka bir yere gömecekti, gömmemiş.
Kuzey, şöyle bir iyice etrafı kolaçan et, başka kemik var mı diye bak kurban olayım.
Ha yok yok. Biz bayağı bir aradık dün ama meftanın geri kalanını bulamadık.
Uy Kuzey. Ulan belki evimizin temelindedir adamın kemiklerinin geri kalanı. Belki adamın ölüsünün üzerine mi yaptın evimizi?
Aşkım teknik olarak herkes bir takım ölülerin üstüne bir şeyler inşa ediyor. Çünkü yüz binlerce yıl önce, bizden önce yani bayağı önce birileri yaşıyordu.
Ama bu meftanın daha kemikleri erimemiş Kuzey. Uy biz büyük günah işledik. Aha ne edeceğiz biz? Uy ölüyü rahatsız ettik.
Hayır efendim, o bizi rahatsız etti teknik olarak. Çünkü bak tartışıyoruz onun yüzünden yani.
Onu bunu anlamam. Aha ben bir daha buraya gazma kürek vuramam yani. Nereden ne çıkacağı belli değil.
Ya abin gibi konuşma, nereden ne çıkacağı belli değil ne demek. Mezarlık mı burası? Hadi fidelerimizi ekelim.
Üf, ekmeyeceğim diyorum, ekmeyeceğim. Aha buranın bereketi kaçtı.
Ya bereketi kaçar mı? Fosil, fosil önemli. Ürünlerimizi zenginleştir lütfen aşkım.
Üf, ekmeyeceğim diyorum. Artık burası benim bahçem değil. Ben gidip kendime başka bir bahçe bulacağım. Sen de bu kuru kafayı hemen yok edeceksin buradan.
Var olmak mı? Yok olmak mı? İşte bütün mesele bu. Düşüncelerimizin katlanması mı güzel, zalim kaderin yumruklarına, oklarına, yoksa diretip bela denizlerine karşı dur, yeter demesi mi?
La yeter. Yeter aha yeter Allah aşkına. Ben neyin derdindeyim, sen neyin derdindesin?
Sen edebiyat mezun değil misin? Hamlet çalıştık, tirat atıyoruz burada.
Oh çok şükür. Ne kadar da güzel doyduk değil mi? <laughs> Ah, severim de keşke burada olaydı. Bir de şurada.
Vallahi. Niye bu kadar uzattı abim ben anlamadım ha.
Vallahi ben de bilmiyorum da bu saatten sonra barışmak istese de ben barışmam yani.
Ay Seferim hepiniz biliyorsunuz, danıyorsunuz yani ne kadar pamuk kalplidir. Ama bu sefer niye böyle uzattı ben de anlamadım.
Ben de anlamadım vallahi. Hı? Ben bile Kuzey'e bu kadar çektirmedim.
He, çektirmedin aşkım.
Neyi? Çektirdim mi? Sen benim 21 yılımın...
Yasaklı kelime. Lütfen sofrayı toplayalım. Buyurun.
Poyra hadi kalk toplayalım.
Hadi aşkım. Kaldırıyorum bunları. Hadi.
Hepsini topla.
Ha, Poyri yardım edemez yalnız. Benim onunla işim var.
Ne oluyor ya?
Gel biz bir yürüyüşe çıkalım.
Allah Allah.
Allah Allah. Ya bunlardan hayır yok. Hadi.
Aşkım hadi.
Dur kız dur, şu son lokmalarımı atayım. Üf, kızlarım burada olaydı. Vallahi bize kalmazdı. Onlar mis gibi toplarlardı sofrayı.
Kız evlat, öz evlat.
Hı. Ama dayıma gittiler iftara.
Yıldız ne zamandır soracağım ya. Dayın evleniyormuş ya.
Hı. Yani inşallah. Meryem adım. Böyle melek gibi bir görsen ha çok tatlı bir kadın. İnşallah hayırlısıyla evlenirler, daha mutlu olurlar.
İnşallah ya. Hayırlısı olsun vallahi ya.
Evet. Hadi, hadi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan sen?
Ne oluyor lan?
Ha? Niye götürmüyorsun oğlum o kafayı?
Ne kafası? Kimin kafası?
Şeyin, dervişin, aman üf şeyin. Kiminse kimin. Burada bulduğumuz kafayı diyorum. Niye götürmüyorsunuz diyorum.
Ya çünkü adamın yeri burasıymış enişte. Dün gece beni ziyarete geldi. Allah dedi ki, oğlum bak beni yatır dedi. Yoksa gelir ben seni yatırırım dedi.
Oğlum hasta mısın sen? Rüya görmüşsün. Sizin yüzünüzden Yıldız Bostan'ı buraya kabul etmiyor artık. Kim bilir nereye kazdıracak bana.
Bitti enişte, bitti. Daha buraya bir tane kazma kürek neyin vurmak yok ha. Hatta siz ne yapın biliyor musunuz mu? Siz buradan taşının. Vallahi komple gidin taşının buradan, gidin kaçın.
Oğlum hasta mısın sen? Rüya gördün diye ben neden evimden taşınıyorum lan?
Ya enişte anlatamıyorum herhalde. Bu toprakların hepsi Derviş dedeye aitmiş. Adam bana dedi, beni yatırın dedi, bırakın dedi. Adam belki huzurlu uyumak istiyor.
Tamam kendisine soralım.
Ne? Ne demek kendisine?
Derviş dedeye sor.
Hayır, gerek yok. Dede, kurban olayım enişte. Onun ne işi var burada?
Derviş dedeciğim, sen bizden rahatsız mısın? Dedeciğim, ha? Ha? Ha, anladım. Diyor ki, yavrum ben senden niye rahatsız olayım? Ben o yer cücesinden rahatsızım diyor.
Dede Allah'a şükür sağ ol dede.
Ne Allah'a şükür lan, senden bahsediyor.
Ne?
Oğlum, lan sen hasta mısın? Hayret bir şey. Ben bunu adli tıbba götürüyorum, bu iş kapanıyor, tamam mı?
Ne demek ki enişte şimdi dedeyi ne polise mi teslim edeceksin?
Evet efendim. Tut.
Ha, lan yapma dede. Ay, enişte enişte. Ya kurban olayım bak yapma, dedenin intikamı fena olur. Dede. Dede bak vallahi elimden geleni yapmaya çalıştım. Duydun dede ne olur bak adam ya buraya gelmiyor.
Nerede kaldı Kuzey ya? Bu nasıl bir yürüyüş? Niye gelmedi hala?
Bacakları yamulmuştur. Ondan gelemiyordur. Yazık oldu adama.
Ne?
Hı?
Ne diyorsun be?
Sen bana bakma ya, ben öyle kendi kendime konuşuyorum.
Ula bağa bak. Nerede Kuzey? Benim arkamdan iş mi çeviriyorsunuz yine yoksa?
Bak söyleyeceğim ama şimdi beynine kan falan sıçramasın ya. Bir ambulans falan çağıralım bari.
Tövbe tövbe.
Uy Allah'ım ne diyorsun sen? Kurban olayım ne diyorsun Poyraz? Bana bak yanlışlıkla Kuzey'e bir şey mi yaptın?
Yok yok, ben bir şey yapmadım. Şey yaptı. Dede.
Ne?
Dede yaptı.
Dede mi?
Ne?
Ne dede Sula? Kimmiş o dede?
O Zatı şerifler hakkında doğru konuş. Dedeciğim, derviş dedeciğim öyle demek istemedi değil mi abla?
Derviş dede mi? Ula o kim?
Ya şu bahçede bulduğunuz kafa var ya, eniştem aldı şimdi onu polise götürdü. Sen kıllanma diye demedim ama.
Ne kafası o ya? Ne kafası? Ne oluyor burada?
Abim birinin kafasını koparmış sonra da gitmiş polise vermiş herhalde.
Yok kız yok. Ula ben de bir şey sandım ha. Rahatladım. Ben o kafayı istemiyorum zaten evimde. İyi olmuş.
Maşallah Yıldız Hanım, bu nasıl bir özgüven ya? Siz de kocanız gibi yoldan çıktınız iyice. Ya o kelle-i şerif hakkında dalga geçme. Bak eniştem geçti, ötele de alay etti. Adamın inşallah başına bir şey gelmemiştir.
Allah Allah. Ne belli erkek oldu? Belki nene.
Nenenin ne zamandan beri sakalları var yenge? Hı? Siz bana inanmıyorsunuz ama. Dün gece benim rüyama geldi ya, rüyama girdi. Na böyle saçları vardı, ak sakallı böyle sakalları vardı, aktı yani.
Ya Poyri sen beni gece böyle maskeyle gördün ya ondan kabus görmüşsün işte.
Öyle mi karıcığım?
Hurafe bunlar kardeşim. İnanma sakin ola.
Öyle mi abla? Öyle mi yenge? Peki. Ben varlığını hissediyorum ama burada. Şimdi size kanıtlayacağım. Ey derviş dedem! Buradaysan 3 kere tıklat.
Ay.
Ah! Duydun mu bak? Duydunuz değil mi?
Ula kapı çalıyor. Kapının sesi o.
Herhalde kapıyı çalacak abla. Duvarlardan girecek hali yok ya.
Söyle dediği evde yokuz.
O kadar kolaysa sen kendin söyle yenge.
Hayır ben karşılaşmadım. Ben tanımıyor, seni tanıyor diye söylüyor.
Dedeciğim geldim. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü. Dede?
Lan.
Oy. Poyraz? Anam.
Ana gitti bu.
Aa, abi ne oldu? Uy.
Bayıldı.
Ya kurban olayım Kuzey, ne ettin ha, bayılttın çocuğu.
Ama hak etti. Canım benim.
Uy Allah'ım.
Çok korkak kızım bu ya.
Dede dedi dedi durdu ha ya.
Yakışıklı oğlum benim ya. Bunun burnu mu büyüyor aşkım?
Yok aşkım ha, baksana fındık gibi burnu var oğlumuzun.
Ben var ya doğmadan önce burunmuşum sadece. Böyle kollar bacaklar çıkmış, kafa çıkmış.
<laughs> Ben o burna kurban olurum ha.
Ya ben senin her şeyine kurban olurum. Kim bu münasebetsiz? Ben karımla, çocuğumla şurada bir saadet yaşayamayacak mıyım? Aşkım gene kimi çağırdın ya?
Vallahi kimseye çağırmadım bu sefer Kuzey, bilmiyorum. Dur hemen bakayım ha.
Merhaba.
Oh hey.
Tanrı misafiri kabul eder misiniz?
Etmiyoruz efendim, etmiyoruz.
İyi, buyurun buyurun, hoş geldiniz. Ha, Resul Dindar. Resul Bey geldi ha, buyurun. Uy bu ne güzel sürpriz ha, gel. Buyur çıkar ayakkabılarını.
Resul mü?
Uy, ne güzel sürpriz ha, vallahi ağzım açıkta kaldı. Gel, hoş geldin. Gel Resul Dindar aşkım. Buyur buyur.
Resul mü? Aa, Resul kardeş hangi rüzgar attı seni buralara?
Ne haber ya? Ah, memlekete gidiyorum ya, Artvin'e. Bir ilham alayım dedim. Sizi görmeden gitmek istemedim ya.
Ha iyi etmişsin bak bak. Güney oğlum. En küçük fanınla tanış.
Maşallah, Allah bağışlasın ya.
Amin.
Bu arada haberlerinizi aldım.
Hangi haberlerimizi ya? Biz her gün bir gazeteye bir manşet atıyoruz vallahi.
Erken doğum olmuş. Güney bebek erken gelmiş.
Sorma sorma. Mavişim de beyin kanaması geçirdi.
Aa, çok geçmiş olsun ya.
Ya sonra da sütü gelmedi.
<clears throat> Oraları niye karıştırıyorsun şimdi?
Oraları karıştırmasam ben ot bulmaya gittiğimde ölümden döndüğümü nasıl anlatacağım? Lütfen neler yaşadık, neler neler.
Vay be, kaderde ölümlü insanların ölümsüz aşkına şahit olmak da varmış.
Oo, güzel şarkı sözü olur bundan. Yaz bir kenara. Ne getirdin Güney'ime?
Ay ulan ne diyorsun, ne biçim konuşuyorsun sen?
<laughs>
<laughs> Şaka, şaka yaptık hocam. Çok şakacıdır, şaka yaptı Resul Bey'e.
Şarkı sözü falan takma olmadı sanatçı kişiliğinle.
<laughs> Ne diyorsun Kuzey, ne diyorsun aşkım? Ha, adamın şarkıları altından değerli.
Tamam öyle de yani sonuçta atalarımız ne demiş? Söz gümüşse altın her zaman altın.
Eli boş gelir miyim hiç?
Tam mı? Tam mı?
Ne zahmet et.
Amcasından güneyine çeyrek.
Maşallah ya.
Çok teşekkür ederiz Resul Bey ya.
O çeyrek tam baktım emin ol. <clears throat> Sünnetine de gelirsin Resul amca. Bir çeyrek de orada takarsın, kirvesi olursun.
Neyse, ziyaretin kısası makbuldür. Ben kaçayım.
Ama olmaz. Daha şimdi geldiniz buraya kadar gelmişken vallahi bırakmam. Bu akşam burada kalsanız ağırlasak sizi şöyle güzel güzel.
Vallahi bir başkumandana danışmam lazım.
Ya sıkıntı yok. Ben başkumandana soruyorum zaten nefes alırken bile.
Bir arayayım ben ya.
Yıldız, Yıldız. Biraz kılıbık Resul.
Ha aşkım merhaba. Yanlarındayım. Ya bu akşam misafir etmek istiyorlar da. Ne diyorsun? Hı hı. Tamam. Tamam sağ ol aşkım, bay bay. Görüşürüz. Tamam.
Oo.
İzin çıktı mı?
Tabii. Tamam.
Uy, ha, tamam o zaman ne yapalım bugün aşkım?
Vallahi aşkım yani Resul'ü setimde ağırlamaktan gurur duyarım, onur duyarım.
Ne seti ya?
Kocam yönetmen oldu. Belgesel çekiyorlar.
Aha.
Resul sorma ya. Ordu'nun dereleri hakkında bir belgesel yapıyorum. Maceracı ekibimle gezeceğiz dağ tepe demeden.
İnşallah. İyi o zaman şöyle yapalım mı? Çiseli Şelalesi'ne gidelim. Orada güzel bir kamp kurarız. Böyle hatta çekim yaparız. İftarımızı da orada yaparız. Orucumuzu orada açarız. Abimler de gelir. Hah? Nasıl? Güzel olmaz mı?
Siz nasıl isterseniz. Ben bu ekiple savaşa bile girerim.
Heh. İstersen bir tur daha Çiseli için izin al eşinden. Hadi.
Ay.
Çeyrekte takmasaydın daha iyiydi ama. Resul sen şunları al.
Çekimci! Çekimci!
Çekimci değil, kameramancı diyeceğim.
Ay kameramancı, kameramancı. Pullaman şey. Evlat kızımı Resul dayısıyla bir çeker misin? Bir ünlüyle ilk poz olacak da çok şanslı.
Olmaz. Şimdi çok önemli bir belgesel çekeyim.
Ne var ula? Biz de belgeselin bir parçası oluruz yani. Ne var yani çeksen?
Nasıl bir çadır bu ya? Ruhi abi! Ne yapıyorsun orada? Gelsene şuraya bana yardım et azıcık. Bismillah ya. Ha gel. Gel bak iskeletini kuralım bak. Gel bak bak. Hay. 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 Çadır yuttu beni.
Lan sus diyeyim lan, sus diyeyim sana. Ne bağırıyorsun lan cahçah?
Kabiliyetsiz sefil yaratık. Bir çadırı kuramadın lan. Sefer olaydı 2 dakikada kurmuştu şincik. Lan bu Sefer nerede ya? Hala mı küs ya? Ne pis iğrenç bir inadı varmış ya. Resul Dindar geldi. O bile gelmedi lan.
Ha, adam o yüzden istifini bozmuyor. Kıskanç. Adam ünlü diye kıskandın değil mi he?
Ruhi, Ruhi biz de çek Resul'le. Aha şöyle hep birlikte çek. Haydi ula.
Sanatçı bir kişiliğim ben. Düğüncü muamelesi yapmayın bak bana.
Oğlum, benim karım sanat eseri gibi kadın. Çek diyorsa çekeceksin.
Teveccühün okuzcum.
Lan bu çadır bozuk herhalde lan ha? Bozuk gibi geliyor. Sanki bozuk. Lan neye bakayım lan?
Ha?
Elin işte gözün oynaşta neye bakayım?
Neye bakacağım? Resul'e bakıyorum. Oğlum ben dayanamayacağım. Gideceğim fotoğraf çekeceğim ha. Resul! Hastayım ben sana. Keşke abim sen olaydın be Resul.
Da. Aa, vallahi abine söylerim dayağı yersin ha. Bu gece çadırın dışında yatarsın.
Öyle mi? İyi. Resul Bey'e de uyarsa ben de Resul Bey'le uyurum.
Sıkıntı yok. Resul için horlu değiller ama.
Aman kıskanç. Senin gibi horlamıyor en azından. Adam en azından nameli horluyordur. Resul Bey, patlat bir şarkıda keyfimiz yerine gelsin ha.
Bulmuşum böyle ortamı.
Adam be.
Söylemem mi ya?
Adamsın haydi.
Uy, uy ha.
Kuzey ben de çekeyim lan lan.
Çek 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 çek.
Ruhi.
Haydi oğlum.
Yıldız, Sefer'i çok özledim.
Uy ben de vallahi. Güzel abim, canım abim.
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, ordu üstüme kalsa sürmelim aman. Vermem seni ellere, ordu üstüme kalsa sürmelim aman. Oy Mehmet'im, Mehmet'im, sana küstüm demedim. Oy Mehmet'im, Mehmet'im, Sana küstüm demedim, seni bana kesmişler. Vallahi ben demedim, sürmelim aman. Seni bana kesmişler, vallahi ben demedim, sürmelim aman.
Bravo! Bravo! Bravo yani, bravo.
Kameracığım geç.
Ruhi, ula ne yaptın? İnşallah kaydettin bu anları.
Kayıt mı?
Ne? Ula çekmedin mi bizi?
Ya, yo, aklıma gelmedi vallahi.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Hazır yönetmenimiz buradayken bir klip çekmeyelim mi?
Oy Resul, hay ağzın senin bal yesin, ne kadar şahane bir fikir. Aşkım, aşkım kurban olayım. Haydi bir klip çekelim ha.
Aşkım ne münasebet Allah aşkına, ben belgesel yönetmeniyim. Benim işim anı yakalamak.
Biz de bu anda söyleyeceğiz zaten şarkıyı ve klibi. Yani Resul söyleyecek, sen de klibi kaydedeceksin. Tam şu an yani ne var? La bana bak. Yoksa sen böyle bunu becerememekten mi korkuyorsun?
Allah Allah. Ya ben belgesel çekmişim, klibimi beceremeyeceğim. Klip çocuk oyuncağı. Seni ünlü yapacağım güzel kız. Seni ünlü yapacağım yavrum.
Çek ula, çek. Çek. Hayatımızın en güzel klibini çek. <laughs> Uy babamız klip çekecek. Uy yani aşkım aşkım ben yapamayacağım galiba, olmayacak yani. Yapamayacak gibi hissediyorum kendimi, çok heyecanlandım. Uf ya çirkin çıkarsam ya olmazsa.
Olur olur, sen her türlü güzelsin, yaparsın, olur.
Sağ ol Resul, sağ ol ama yani sanki olmayacakmış gibi bir his var içimde. Hani sanki çirkin çıkacakmışım. Peki yani ne kadar, nasıl durmam lazım? Bak sen bu konuda bir tecrübeye sahipsin. Sağdan mı durayım, soldan mı durayım? Ne taraftan durayım?
Hiç fark etmez, her tarafta olur, hiç fark etmez.
Uy yok, yok ha. Yok bir tedirginlik oldu bende. Olmayacak. Yapamayacağım aşkım ben, yapamayacağım yani, olmayacak, beceremeyecek gibiyim.
Yıldız.
Ya. Aşkım, aşkım yapamayacağım ne demek ya? Yapamayacağım diye bir şey yok lütfen. Sen benim yaratıcılığıma güven.
İyi tamam güveniyorum sana, yaratıcılığına da güveniyorum ama yani sanki çirkin çıkacakmışım gibi hissediyorum.
Aşkım senin bu evrende çirkin çıkma gibi bir şansın yok. Yıldızlardan daha parlak, daha göz alıcısın. Lütfen.
Evet.
Uy. Peki ne tarafından durayım? Yandan mı o yandan mı?
Hadi kalk şuradan be.
Soruma da cevap vermedi ki yani. Tamam ben hazırım. Kendime bir şekil bulacağım şimdi.
Hadi.
Şöyle başlayayım diyorum Resul.
Tamam.
Şöyle yani böyle biraz sanatsal bir başlangıç olsun.
Ben de şöyle. Şöyle dursam.
He.
Şöyle. Ellerimi de ne?
He şöyle.
Nerede kamera ya?
Ruhi kamera omza.
Omzumda ya Kuzey.
Çok özür diliyorum, doğru. Evet, 3.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir tasdim var.
O ne be? O ne demek?
<laughs> Set dili edebiyatı yapıyor Dalyan Köfte.
Evet. Gel bakalım buraya. Gel. Oh, oh, oh. Birazcık daha yaydıralım. Az da şuralarına bir dakika. Bir eyeliner sürdük mü?
Ağzımın içine gir.
Ama ne yaptın? Hayalete çevirdin ya adamı.
Ya çok özür dilerim Resul Bey. Konuşturdun adam ağzına girdi. Ay, ben Resul'ün ciddi ona hakimim. Onun işte böyle olması lazım. Abla sen karışma bir kere Allah Allah.
Hayır. O benim malzemelerim değil mi?
Ya hadi diyeyim bak. Gün gidiyor lan, gün gidiyor.
Bunun da gün gidiyordan başka bildiği yok ya hayretçe. Evet. 3, 2, 1.
Moto!
Kes.
Medük! Ay, akıyor.
Ya ben yönetmenim ben.
Açıkta ben olsam ne oluyor ya?
Saçma sapan konuşma.
O zaman ben de şarkı söyleyeceğim.
Telif hakkı alırım.
Hı? Çok kötü, çok berbat ötesi bir klip bu.
Evet, herkes hazırsa başlıyoruz. Ruhi, kamera omza. Anladım, omuzda. Evet, haydi klibin kralını çekiyoruz. Alem sanat görüyor. 3, 2, 1.
Moto!
Allah belanı versin. Buyurun.
Sevdalığın acısı kalpten aşağı akar.
Atlıyorum aşkım.
Sevdam olsun yanımda.
Uy, dönüyorum.
Ölüm olsa kim takar? Ölüm olsa kim takar? Bazen tulumun sesi, bazen avun naziyim. Sevdam ile beraber ölüm olsa razıyım. Bazen tulumun sesi, bazen avun naziyim. Sevdam ile beraber ölüm olsa razıyım.
Ruhi, Ruhi biraz Yıldız'a da dön.
Gel. Sen saçlarınız
Uy, ne güzel oldu.
Ah prensim sesler gibi.
Ruhi Yıldız'a döner misin biraz?
Biraz şöyle Yıldız'a dön.
Yaral beni gönlüne, kalbin olup atayım.
Oğlum Yıldız'a döner misin şöyle?
Yaral beni gönlüne, kalbin olup atayım.
Karışma diyeyim.
Oğlum Yıldız'ı çek, benim starım o.
Senin için dünyayı ateş olup yakayım.
Oğlum çevirsene mavişime şunu ya.
Ateş olup yakayım.
Ay aşkım çekmiyor ya, çekmiyor beni.
Ya Yıldız'a dön ya, Yıldız'a dön.
Bazen tulumun sesi, bazen
Çekeceksin beni.
Lan Kuzey, adama niye pislik yapıyorsun lan?
avlu nazir. Sevdam ile beraber
Çekiştirip durma beni böyle.
Ya ben Resulü Mesul istemiyorum. Benim starım Yıldız, Yıldız'ı çekeceksin.
ölüm olsa razı.
İşime karışma diyeyim sana bak pislik.
Bazen tulumun
Ne olacak lan?
Git televizyonun karşısına otur sen.
sesi, bazen avlu nazir.
Gittiğim bak sana. İşime karışma diyeyim sana.
Sevdam ile
Lan ne diyorsun ya?
Tamam çek, dön çek.
beraber ölüm olsa razıyım.
Oyun tamam devam. Yapacağım. Şimdi mavişim ya.
Uy.
Mavişim. Büyük mavişim çıkmıyor.
Ah.
Suya at Kuzey.
Elim acıttı, elim acıttı.
Gel oradan git. Prenses gibi oldu.
Tamam kestik.
Bravo yani. Bravo. Bravo yani, bravo Yıldız. Yıldız.
Oldu mu?
Çok güzeldiniz ya. O kadar iyiydiniz ki yani. Ah canım.
Yenge senin için oldu.
Bir dakika. Bu inanılmaz bir performans Resul. Ben böyle bir performans görmedim. Alkışlarım size.
Benimki nasıl?
Sen var, sen prenses gibiydin.
Ay.
Canım.
Evet, çekimlerimiz bittiyse sanatçımızı çadırına doğru alalım. Nahide Hanım, bıldırcın yumurtalarını getirin.
Abi hemen hemen.
Buyurun Resul Bey, buyurun.
Ne yumurtası yok. Gerek yok. Öyle iyiyim ben ya.
Ama olur mu? İyi Nahide Hanım.
Adam istemiyorum diyor, niye yapıyor?
Yok. Hocam sen ne diyorsun? Var mı? Gideri var mı?
Var. Kapış kapış gider.
Oh. Muazzam.
Bravo.
Bravo. Başardık.
Şimdi şunu belirtmek istiyorum. Çok güzel oldu. Onun için bir daha çekiyoruz. Buyurun.
Ne? O ne demek ulan?
Hayda.
Niye madem o kadar güzel oldu da bir daha çekiyorsun?
Aşkım tek planlı klip mi olur? Seni de çekeceğim şimdi.
Ya aşkım aha ben oradan oraya zıpladım. Aha buradan buraya yuvarlandım yani. Nasıl yapacağım aynısını bir daha? Elimi kolumu nereye koyacağım ben?
Aşkım bu işin tabiatı bu, doğası bu. Lütfen yönetmene güven. Lütfen yani. Sen istedin klipte oynamayı.
Ya yok. Aha böyle montajla ben yapamam daha fazla. Yeter ha, yoruldum ha.
Yıldız, bana bak. Yönetmenin sözünden çıkma, vallahi kovarım ha. Ruhi, böyle bakıyorsun. Yıldız odaklı gidiyoruz, tamam mı? Yıldızı odaklıyoruz. Oradan devam ediyoruz. Yıldızı çekeceğiz bol bol, mavişlere odaklanacaksın, tamam mı?
Ha, yeter ulan yeter. Sen çok pislik bir yönetmensin lan. Beğenmiyorsan al al. Kendin çek al. Al. Hadi bana eyvallah.
Oğlum nereye? Oğlum.
Adam vallahi çok kötü oldu ya.
Tamam, tamam efendim. Sıkıntı yok. Madem kamera grubundan biri istifa etti, setlerde çözüm çok. Her zaman çözüm bulunur. Makyözlerden bir... Gel buraya.
Dur.
Ben mi? Gel çek lan.
Açar yayla çiçeği, dağdan
Geç canım.
Ha.
dağa bakarak, kül ettin yüreğimi, ateş olup
Hadi bismillah. Ha. Of. Kamer. Allah'ım bu nasıl güzellik ya.
Ya çekil kız.
yakarak, ateş olup yakarak.
Bak bana bak biraz sadece beni çekeceksin değil, sadece beni.
Abla. Kaç, kaçıl kenara.
Bazen tulumun sesi, bazen avun naziyi, sevdam ile beraber
Abla çekil.
Ya arkadaşlar, bom kameraya giriyor.
ölüm olsa razıyım.
Çek onu.
Bazen tulumun sesi, bazen avun
Kameraya giriyor. Çek. İş öyle diyoruz ya.
Bir çaycı da mı yok bu sette?
naziyim, sevdam ile beraber ölüm olsa.
Çay da mı yok? Çaydan önce yönetmen mi gelir?